Beni niye sevmedin be Safiye? Sevseydin ölür. En çok ne koydu biliyor musunuz? Safiye'yi aldım ya gasilhaneden. Orada 3-5 tane tanımadığım adam. Safiye'nin cesedini arabanın arkasına koyduk. Önde ben, şoför, bir de hoca. Öyle gidiyoruz. Hepimizin önünde sonunda gideceği yere doğru gidiyoruz işte öyle. Çok yalnız hissettim be usta. Biliyorum Beşik'te tek kişilik mezarda ama ne bileyim işte ya.
Kardeşim çok geç haberimiz oldu Abidin.
Yok be Ferhat, lafım sana değil ya. Benim lafım kimseye değil zaten. Ne söylersem kendime, ne yaparsam kendime. En doğrusunu sen yapıyorsun be dilsiz. Öyle susuyorsun ya. Vallahi en doğrusu o ya. Helal olsun.
Ne yapacaksın şimdi? Oğlanı yani.
Bir süt anne buldum işte. Gülsüm bacım da sağ olsun bağrına bastı. E annemden hayır yok ki. Büyüyecek ya, büyüyecek işte bir şekilde Ferhat. Biz nasıl büyüdük? Ama en korktuğum şey ne biliyor musun? Biraz büyüyüp aklı ermeye başlayınca annem nerede diye soracak. O zaman ne cevap vereceğim ben?
Doğruyu söyleyeceksin oğlum. Doğruyu söyleyeceksin. Sana yakışan neyse onu söyleyeceksin.
Her doğru da söylenmiyor ki be usta.
Sen söyleyeceksin.
Ama size bir şey söyleyeyim mi? Hayatta en önemli şey bir erkek için yani yanında bir
Söylüyorsun ya fırsatını buldukça. Sen yara sarmayı biliyorsun ama yara nedir bilmiyorsun doktor. Ben insanları yaralarından tanıyorum.
Üflediler söndüm karanlıkta gönlüm. Hiç bilmezdim ama derindeymiş pek derdim. Üflediler söndüm karanlıkta gönlüm. Hiç bilmezdim ama derindeymiş pek derdim.
Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni. Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.